Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Böğürtlen. Bugün sizlerle birlikte Minişler ablamla birlikte meyve suyu yapıyor çekiyoruz. İyi seyirler. Ah, neredeyse artık minişler ölmüş. Ne kadar sıcak böyle. Mahallemizde bir limonata, limonatacı bile kimsecikler yok. Of, canım çok sıkılıyor. En iyisi gideyim de ablamdan meyve suyu yapalım. Hava çok sıcak. Abla. Efendim kardeşim. Kafanı çeker misin? Benim en çok sevdiğim dizim başladı. Ama abla sana bir şey söyleyeceğim. Gerçekten minişler artık çok sıcak. Ve çok sıcak olduğu için neden biz seninle bir meyve suyu yapmıyoruz? Haklısın aslında. Hadi gel bir mutfağa gidelim. Tamam abla. Ay. Şimdi kardeşim neli dondur, neli şey yapacağız? E, meyve suyu. Abla çilekli olsun, çilekli. Ben çok çileği seviyorum. Tamam, o zaman tezgahtan iki tane çilek alalım. Alalım da alalım. Evet. İstersen sonra e, karışımımız bittikten sonra buz dökebiliriz. Evet, bu sıcakta tabii ki de buzlu yapılır abla. Haklısın. Hemen tencere alalım. Bir, iki ve bitti. Şurada iki tane çileğim vardı da geri koyalım dolaptan. Evet, şimdi bunu hemen soğutucuya koyalım ve soğuk olsun. Bir, biraz bekleyelim, gel. Bip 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 bip. Evet, çıkarayım hemen. Evet, çıkardım. Şimdi bunu bardaklara dökeceğiz. Al kardeşim. Tamam ama ilk biraz buz ekleyelim. Pıçık pıçık pıçık. Şimdi içebilirsin. Tamam. Tamam. O zaman ben de hemen içeyim. Dım dım dım.
Ah, ben de içtim. Şunu da hemen bulaşık yıkayayım da annem bizim yaptığımızı fark etmesin. Aynen. Hadi gel biraz içeride oturalım abla. Tamam. Ve bizim izlediğimiz minişler, e, bir tane izlediğimiz miniş dizisi vardı. Onu izleyelim mi abla? Olur, tam da başlayacaktı. Minişler. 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 Miniş açalım mı? Evet, aç başladı. Evet, ben hemen bardakları yıkayayım en iyisi. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.